Neden Anadolu bunları yaşıyor? Anadolu'dan beklenen nedir? Büyük ruhsal idare mekanizmasının Anadolu'dan beklediği nedir? Anadolu'ya verilen bir vazife var. Bunlardan bahsedelim. Anadolu bu laboratuvarın içerisinde çok özel bir uzmanlığı var. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Bunun sebebi birçok farklı genetik yapının, birçok farklı psişik yapının, birçok farklı ruhsal yapının Anadolu topraklarında binlerce yıldır bir arada bulunabilmesi ve bir sentez oluşturması, bir ortak alan oluşturmasıdır. Aslında dünyadaki farklı coğrafyalar, farklı kıtalar, farklı milletler yukarının ruhsal idare mekanizması dediğimiz yapının birer farklı laboratuvarlarıdır diyelim. Büyük bir laboratuvarın içerisinde farklı odalar var diye düşünün dünyayı. Her birinde farklı deneyimler yapılıyor. Batı'da farklı deneyim yapılıyor, Hindistan'da farklı deneyim yapılıyor, Japonya'da yukarısı farklı bir deneyim yapıyor. Oraya doğan varlıklar farklı deneylerden geçiyorlar. Pasta yapıyorsunuz diye düşünün şimdi. Bir yerde çikolatalı pasta yapılıyor, bir yerde vanilyalı, bir yerde çilekli, bir yerde bilmem ne yapılıyor. Anadolu'ya demişler ki, arkadaş biz bütün bu malzemeleri orada birleştireceğiz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak? Bu malzemeler bir arada olabilecek mi? Biz nasıl bir pasta yapacağız? Bir orada buluşturalım bütün realiteleri. Bir sentez çıkaralım ortaya. Bakalım ne çıkacak ortaya? Yani meyvesi, sebzesi, efendim kuru yemişi hepsini bir karıştıralım. Anadolu'da bakalım nasıl bir sentez çıkacak ortaya diye burası pilot bölge seçilmiştir. Anadolu büyük ruhsal sistemin pilot bölgesi olarak dünya okulunda seçilmiştir. Türk ulusu, İlkay Hanım, neden Orta Asya'dan çıkıp da Anadolu'ya gelmiştir? Burada aslında bunun arka planında çok önemli ruhsal sebepler var. Ruhsal dünyanın ittirmesiyle, arkamızdan ittirmesiyle geldik buraya. Gidin dediler, batıya yaklaşın. Orada bir sentez oluşturun. Burada bir kozmik deney yapılacak. Yani bunun arkasında işte Orta Asya'daki kıtlık, iklimsel değişim vesaire gibi sebeplerden bahsedilir. Fakat bu göçlerin asıl sebebi ruhsaldır. Türk ulusu Anadolu'ya bir vazife için gelmiştir. Bunu o zaman bilerek yapmadılar. Ama bir içgüdüsel itilimle gelindi bu topraklara. Zaten burada olan bir takım yine bizle ırksal olarak şey olan, bağlantısı olan bir takım halklar vardı. Ama asıl Türk ulusunun Orta Asya'dan çıkarak buraya geliş sebebi burada bir ruhsal sentez oluşturma kozmik deneyinin bir şeyidir, parçasıdır. Asıl hedef budur. Yani biz hep şunu öğrenerek büyüdük. İşte Türkiye Doğu ile Batı arasında bir köprüdür falan. Coğrafi bir köprü. Ama bu iş coğrafi bir mesele değildir. Mesele coğrafi değildir. Mesele ruhsaldır aslında. Burada bir ruhsal operasyon vardır. Bir ruhsal köprü söz konusudur. Şimdi bunu anlatacağım. Nedir bu ruhsal köprü?
Peki Erhan Hocam, önce biz bunu nereden biliyoruz peki? Böyle bir ruhsal köprü olduğumuzu biz nereden biliyoruz?
Ondan da bahsedeceğim. Ondan da bahsedeceğim. Bu da Türkiye'ye aktarılan bilgilerden biliyoruz. 85 yıldır aktarılan bilgilerden biliyoruz. Şimdi bu kozmik devrenin dersleriyle alakalı bir durum. Buradaki deney nedir? Anadolu'daki deney. Çok önemli bir şey var. Şimdi herkesin kulağını açıp dinlemesini istiyorum. Burada çok önemli bir şey var. Burada Anadolu topraklarında bireyselliğe, ferdiyetçiliğe dayalı Batı tatbikatının antitezi ortaya konmaktadır. Antitezi. Burada o ferdiyetçiliğin tam tersi olarak, antitezi olarak birlik tatbikatı yapılmasına karar verilmiştir. Çok eski kadim dönemde karar verilen, yani ruhsal alemde kararlaştırılan bir meseledir. Batı'daki maddesel rahatlık ve işte bu konfor arayışına çok takılmayınız. Niye bizde yok, işte onlar şöyle ne kadar düzgün yolları vesaire, trafikte herkes kurallara uyuyor bilmem ne, ne kadar konforlu yaşıyorlar falan. Aslında bu kadar konfor bir yozlaşma göstergesidir. Bakın konfor, aşırı konfor bir yozlaşma göstergesidir. Ruhsal anlamda söylüyorum bunu. Bizim bu dünyadaki amacımız maddesel konfora ulaşmak değil. Herkesin bunun üzerinde bir düşünmesi lazım. Biz buraya öğrenmeye ve bir takım derslere, bir takım sınavların içine girmeye geldik. Maddesel konfor içine düştüğünüz zaman bu eşittir atalet, durağanlıktır. Batı durağanlığa düştüğü zaman 1940'larda Adolf Hitler'i gönderdiler, durağanlıklarını kaldırdılar ortadan. Bakın bir tane deliği gönderdiler. Onun için çıktı savaş. Onun ruhsal sebebi odur. Batı'nın atalete düştüğü zamanlarda bir tane deli gönderirler, ortalığı karıştırır. Amaç dünyada konfor alanı yaratmak değil çünkü. Biz konfor alanına ne kadar girersek sınavlar o kadar ağırlaşır. Şimdi yani yaşamın amacı sosyal güvence değildir. Bir kere bunu bir ortaya koymamız lazım. Temel olarak Anadolu'nun asıl vazifesi burada birlik şuurunu, bir arada olabilme şuurunu, birçok farklı realitenin bir arada yaşayabilmesi, ortak alan kurabilmesi olgusunu dünyaya kanıtlamaktır. Yani Batı bireyselliğinin antitezini uygulamaktır. Buradaki mesele odur. Şimdi Anadolu insanının iç yapısı, iç varlığı, ruhsal yapısı bireyselliğe kesinlikle uygun değildir. Bakın biz bireysel olarak yapamayız. Hep yanımızda birilerini ararız. İnsanlarla bir arada olduğumuz zaman mutluyuz. Bizim iç yapımızda var bu. Bu bir artık ruhsal genetiğimize yansımış bir şey.
Biz toplumsallığa, bir aradalığa uygun bir yapımız var bizim. Çünkü biz bu vazifeyi ruhsal alemde alarak buraya doğuyoruz, buraya enkarne oluyoruz. Neden böyle bir deney yapılıyor burada? Çünkü biz bu kozmik devreyi burada tamamladıktan sonra daha üst varoluş katmanlarına geçtiğimiz zaman orada bireysellik yok. Orada tekleşmiş idrakler var, tekleşmiş şuurlar var, tekleşmiş vazife organizasyonları var. Daha üst varoluş katmanlarında bireysellik yok. Burada bunun tatbikatını biz başarabilirsek ve dünyaya da bunu örnekleyebilirsek, modelleyebilirsek Anadolu vazifesini yapmış olacak. Şimdi biz bir araya geldiğimiz zaman çok güçlüyüz ancak. 100 kişi düşünün, 100 tane Anadolu insanı, 100 tane Anadolu insanı, her biri bir birim gücünde diyelim, basit matematikle. O 100 kişi bir araya geldiği zaman ne oluyor? 100 birim bir güç oluşuyor diye düşünürüz değil mi? Hayır, öyle olmuyor Anadolu'da. Anadolu'da <laughs> öyle olmuyor. 10.000 birim güç oluşuyor. Böyle bir özellik var bizde. Biz yalnız olamıyoruz. Bireysel yapamıyoruz. Bir araya geldiğimiz zaman bir şeyleri başarabiliyoruz. Neyin tatbikatı için burada olduğumuzun farkına varmamız lazım artık. Anadolu insanının maddeye yönelik istekleri aslında bizim iç bünyemize hiç uymuyor. Şu anda birçok insan belki bu ülkede konsantrasyonunu tamamen maddi değerlere yöneltmiş gibi görünüyor ama iç yapısı öyle değil. İnanın bana iç yapısı öyle değil. Çok yapay. Üzerimize bol geliyor bu elbise. Bizim başka vazifelerimiz var, başka işlerimiz var burada. Bu istekler, bu maddi istekler, maddi arzular, maddi ihtiraslar çok yapay aslında. Bizim durmuyor üzerimizde. Yani iç yapının üzerine örtülmüş kapitalizmin işte cazip taraflarıyla bu bizim iç ruhsal varlığımız maalesef örtülmüş, kirlenmiş durumda. Ama o kiri temizlediğiniz zaman altından bambaşka bir varlık çıkıyor. Aslında altı tertemiz. Yani şu andaki görünüm bizim gerçek ruhsal kapasitemizi yansıtmıyor. Yansıtmıyor. Bu halk böyle değil aslında. Bu halk böyle değil. Bakın İzmir Kemeraltı Çarşısı'nı bilirsiniz belki. Çok insan bilir İzmir'e gelenler. Kemeraltı Çarşısı'nda işte birçok esnaf yan yana dükkanları vardır. Aynı işi yaparlar. İşte kuyumcudur ya da işte şey satar, meyve sebze satar, balık satar. Yan yana böyle eski ahilik gibi şeyleri vardır. Gelenekleri olan bir çarşı. Kemeraltı Çarşısı'nı bir arkadaşımızın babası 70'lerde. Saat 12'de dükkanını kapatıyor, kilitliyor, çıkıyor. Etraftakiler soruyorlar, ne yapıyorsun? Yani erken kapatıyorsun, yemek için de şey erken. Öğlen yemeğine mi gidiyorsun? Diyor. Hayır diyor. Yani diyor, şeye gidiyorum. Eve gidiyorum diyor. Niye diyor? Şeydeki, çevredekiler. Ben diyor şimdi sabahtan yeteri kadar para kazandım diyor. Yeteri kadar kazandım. Bana yetecek kadar kazandım diyor. Kapatıyorum ben dükkanımı. Çünkü yandaki komşum kazansın. Bakın. <laughs> Biz böyle bir gelenekten geliyoruz.
Ahilik.
Bu dünyanın hiçbir yerinde karşılaşılacak bir şey değildir. Bizim asıl varlığımız budur.
Ama Erhan Hocam biz de çok unuttuk. Biz de çok unuttuk.
Unuttuk bunları.
Herkes hep bana, hep kazanayım.
Unuttuk. İşte şimdi hatırlamak zorundayız. Şimdi hatırlamak zorundayız. Onun için yaşıyoruz bunları. Onun için yaşıyoruz. Emin olun, onun için yaşıyoruz. Bakın çok net ve emin şekilde söylüyorum. Bizim iç varlığımız, bizim psikik yapımız çok güçlü. Ruhsal yapımız çok derin. Ruhsal dünyayla bağlantısı en yüksek halklardan bir tanesiyiz. O yüzden biz dünyevi işlerde, dünyevi organizasyonlarda çok başarılı olamıyoruz aslında. Bu işlerdeki şeyimiz, beceriksizliğimiz diyeyim, dünyevi işlerdeki beceriksizliğimiz biraz o yüzden kaynaklı. Yani iç varlığımızın 4'te 3'ü ruhsal dünyaya dönük. Öyle bir algısı. Şimdi onu inkar edip biz yapay şekilde maddi dünyadaki organizasyonlara, maddi işlere konsantrasyonumuzu verdiğimiz zaman kendimizi inkar ediyoruz. Ya kendimizi inkar ediyoruz ve aslımızı inkar ediyoruz. Öyle söyleyeyim. O zaman da yukarıdan darbeler geliyor bize bunları hatırlatmak için. Sizin işiniz bu değil. Sizin başka vazifeleriniz var diyor yukarısı. Anadolu'nun asıl özelliği bambaşkadır. Anadolu bir ruhsal jeneratördür. Jeneratör. Anadolu bir ruhsal jeneratördür. Burası dünyanın ruhsal operasyon merkezidir. Bunu anlamamız lazım. Burada çok büyük vazifeler var. Bedenli olarak.
Haydi gelin uyanalım. Hakikati görmeye çalışalım.
Herkesin kulağını açıp dinlemesini istiyorum. Burada çok önemli bir şey var. Anadolu topraklarında bireyselliğe, ferdiyetçiliğe dayalı Batı tatbikatının antitezi ortaya konmaktadır. Her türlü teknolojinin, her türlü karanlık planın üstesinden gelebilecek, oyunu bozabilecek ruhsal güç burada. Anadolu bir ruhsal jeneratördür, jeneratör. Burası dünyanın ruhsal operasyon merkezidir. Ülke olarak da, dünya olarak da çok ağır bir takım sınavlara gireceğiz. Daha 1960'ların başında, 70'lerde bildirilmiş şeyler Türkiye'de. Memleketiniz şu an karşılaştığı olayların daha ağırlarıyla karşılaşacaktır diye ifade var.
Ya biz bu sınavı geçemezsek, ya birlik olamazsak.
Dünyanın bir kapanışa doğru gittiğini çok net şekilde gösteriyor. Bu süreç kitapta söylendiği gibi işte 2060'larda mı olur? Her şey Anadolu'ya bildirilen bilgiler paralelinde yürüyor. Buraya doğmuş çok büyük vazifeliler var.
Hacı Bektaş Veli, Mevlana, Yunus Emre.
Birçok vazifeli. Tabii Mustafa Kemal de bunların içerisinde.